Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle ne yapacağız bilmiyorum. Videoyu dondurayım ben, en iyisi düşüneyim. Hala ne yapacağımı bulamadım anasını. Ne yapabilirim ya? Tuvalete gidip işemek, işemek yok. Oyuncaklardan oynamak yok bebek işi. Of. Ne yapacağımı bir bulamadım kardeş ya. Buldum. Ha, aslında şaka yapıyorum, bulmadım. Ne yapabilirim? Buldum. Osur, osuracağız. Yok, olmaz. Buldum. Arkadaşlar e, bu e, Out'u indirin. Pardon. Şöyle göstereceğim. Ne yapayım? Mobizen, Mobizen şey duruyor ya. Video çekerken e, videonun ortasında kapanıyor. Mobizen V yirmi iki yazın. Plugin Out V yirmi iki yazın. Bunu yükleyin arkadaşlar. Bu bir e, telefonunuzu bir gün dinlendirin. Ondan sonra zaten oluyor. Bak. Bakın arkadaşlar, sorunum düzeldi, bir gün düzeldi. Sadece bir yıldız bile fazla. Gördünüz. Ben bunları indirirsek ne olur diye bilmiyorum ama indirmeyeceğim, bir şey olur falan. Arkadaşlar bir de size şunları plugin out, plugin out ve on sekizleri indirirseniz arkadaşlar şey Mobizen'e sayı geliyor. Bu kaç saniye? on iki, on sekiz. O poli, şey Mobizen'imize on iki saat geliyor arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ana onlar ne? Ha, Messenger. Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben bu yer alanını, telefonum hemen yer alanı bitiyor. Gördüğünüz gibi üç tane uygulama var. Hemen alanım bitiyor arkadaşlar. Bunun nedenini yorumlara yazarsınız, sevinirim. E, videomuz bu kadardı. E, görüşürüz.